Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
La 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 o Apple ne lan? üç tane üç D melon var lan. Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Memur nerede oğlum? Sen iyi misin? Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Aa, bırak beni.
Kovalar memurlar. Aga ne oluyor ya?
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Aa! Ben
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar.
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar.